Musun? Evet, merhaba arkadaşlar tekrar. Bugünkü evimiz 3+1. Şurada bir küçük bir çocuk odamız var. Şöyle havadar, yanda pencereli. Şurası yemek odası. <laughs> Şurada burası salon. Böyle güzel, geniş, ferah. Şurada yine bir küçük çocuk için bir yerimiz var. Mutfak olarak da kullanabilirsiniz burayı. Şöyle, burası daha ziyade tuvalet, banyo. Şurada tuvaletimiz var küçük. Bayağı işlevsel bir tuvalet. Şöyle manzaralı bir tuvaletimiz var. İsterseniz bir dış mekana da bakalım. Çok güzel. Şöyle gelin bakalım. Şurada bir delik var. Buraya dikkat edin, düşmeyin.
Давай. Yanına, давай. Çu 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 çu. Давай, давай.
Не хочу.
Çu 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 çu. Haydi, haydi Katya tut. Hadi.
Evet, mekanımızı şimdi dışarıdan göreceğiz.
Gel.
Manzarası inanılmaz. Bütün Kayseri'yi görüyor. <laughs> Kayseri'ye hakim. Evet, otantik, çok güzel tarihi bir bina. 3+1. Bu dairemizin kirası 2000 lira. Bir peşinat bir de depozito alıyoruz. Telefon numaramı aşağıya bırakıyorum.